Sıdıka, benim çanta tamam değil mi?
Ne?
He? Yani şortlar, atlet, tişört falan hazır değil mi? Temiz çorap. Her ihtimale karşı bir de boğazlı kazak koyaydın. Gerçi güney sıcaktır şimdi ama bakarsın hava bozar falan.
Hepsinden birer çift koydum abi. Nuh tufanı gibi. Savulun. Abim tatilde kıyameti koparacak.
<laughs> Kalabalık bir grubuz bu sefer. Tatilin altını üstüne getireceğiz ha. <laughs>
Sapsapa gidiyorsunuz herhalde gene ha?
Kızım, felekten bir mevsim çalacağız herhalde. Buradan oraya kız mı götürülür ya?
Gazetelere ilan vermek lazım devlete göreve çağırmak için. Dikkat! Abim tatile çıkıyor. Kıyı şeridinde alarm.
Çok konuşma kız, yellos. Kotlar ütülenip yırtıldı mı? Ha?
Hı, tabii. Ütüledim. Sonra da erotik yerlerinden bir güzel yırttım. Böylece protest sürüden ayrı bir havan olacak. Böyle bu yırtık kotla seni görenler wow kotunu yırtmış, yerleşik değerlere baş kaldırmış çocuk diyecekler.
Bana bak, kimlik ama kızım bu. Kimlik.
Hı, kimlikmiş.
Tabii.
Kız kardeşine buyruk verip yıkayıp ütülettirdikten sonra yırtılan kotun neresi kimlik be? Ataerkil protest. Şuna bak ya. <laughs>
Bana bak.
Altı yırtık kaval, üstü şişhanenin cahiliye devri. <laughs>
Yırtacağım ama o ağzını ha. Ya yapmasan yapma be. Ben de anneme yırttırırım. Hem biz sana iyilik olsun diye söylüyoruz ya. Azıcık elin iş tutsun. Öyle dikiş yırtış falan yani. <laughs>
Ne o? Benden habersiz abi kardeş böyle tekstil sanayine falan mı gireceğiz?
Yok kız. Yarın öbür gün kocanın kotunu da yırtacaksın ama. Yani elin alışsın değil mi? <laughs> Yani zaman böyle, ne yapayım?
Ha. Aa, ya tabii. Ben de kocamın kotunu yırtarım, kolunu dövmeleyip nakışlarım. Hatta Mirkelem gibi saçını falan da dikerim, tamam mı?
Ne? Mirkelam'ın saçı dikiş nakış mı yani? Kafayı mı diktirmiş ha?
Vallahi kırsı yapmıştır herhalde ha? Hamarat bir kıza benziyordu. Evet, doğru söylüyorsun abi. Zaman artık böyle. Kocasının el cehiziyle pantolonunu yırtan, kolunu nakışlayan, saçını diken, ondan sonra böyle akşamleyin de Selçuk Kuzur'un mutfağından yemekler pişirip yolunu gözleyen kızlar var artık. Ama ben hala abisinin tatil çantasını hazırlayan ve kendisi asla tatile çıkamayacak bir ev kızıyım. <laughs>
Sıdıka, gel seni de götüreyim.
Aman Allah'ım. Herif daha tatile gitmeden virüs kapmış. Abi sen sayıklıyor musun? Demeyecek ne dediğini duydun mu?
Evet, beraber gidelim.
Sen beni tatile...
Evet. Kızım gel buraya ya. Gel. Bana bak, mayo falan al yanına, tamam mı?
Bırak ya!
Ya yoksa da gittiğimiz yerden alırız. Hem sen de biraz istirahat etmiş olursun.
Ya!
Hakkın Sıdıka.
Yok maya falan almayalım abi. Evi karantinaya aldırtalım. Virüs daha fazla yayılmasın.
Yok.
Ay Ebola virüsü tekrar hortladı. Ebola!
Aman! Yani Ebola beri gele. <laughs> Ya bir tanecik kız kardeşimi 40 yılın başında tatile götürmüşüm. Çok mu yani Sıdıka? Ha?
Abi açık konuş. Sen kendine zeka falan mı diktirdin ha?
Hı?
Hayır demincek Ebola virüsüyle ilgili laf esprisi bile yaptın ya.
Tabii. Ya yine iste, yine yapayım. İste bak, iste.
Üstelik beni tatile de götürmek istiyorsun. Ay kesin hastasın sen, dur. Yo, soğukkanlı bir ayı kırması için gayet normal.
Ya.
Yoksa gündüz vakti zehirli vodka mı içtin ha? Hadi bakayım, hadi.
Ha, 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 ha. Hadi be kızım artık gidelim ya. Ha, bak, bak, ha.
Üstüme iyilik sağlık ya. Herif dişlerini de fırçalamış. Ay öleceğim.
Tabii. <laughs> Kaçalım artık kızım buralardan ya. Böyle deniz, dalgalar, sıcak kum. He? Minik minik renkli balıklar. Yani bekletmeyelim güzellikleri Sıdıka.
İmdat! Evde abim kılığında biri var.
Gel. Sıdıka gel buraya kızım. Aman.
Yok yok.
Tamam, tamam, tamam.
Kamera şakası bu. Yok. Levent Kırca bu adam.
Ne var?
Ya da salak senaristim. Meğersem bu rüyaymış esprisine doğru kare kare ilerliyor.
Hasibe ne diyorsun ya?
Ya bırak be Hakan ya, delireceğim artık.
Sıdıka. Salak Samim. Lan kaç kere söyledim sana kız kardeşine böyle aniden söyleme diye. İşte oynattı kafayı. Kız kilitledi kendini içeri. Hep senin yüzünden işte. Salak.
Ne ben salak oluyorum anne ya? Ya ne dediyseniz onu yaptım ben. Hem Sıdıka ben onu tatile götüreceğim diye kendini içeri kapamadı. Dişlerimi fırçaladım, espri filan yaptım diye oynattı. <laughs>
Eşek kafalı kabiliyetsiz. Kızın gül gibi kısmette de mani oldun. Takoz. Babası kılıklı takoz. Gitti işte gül gibi kısmet gitti.
Ay içine edeyim öyle kısmetim ben ya. Erkek tarafının anası öyle kızı mayoyla göreceğiz. Aman bir sakatlığı olmasın diye plan kurduruyor. Ondan sonra kıza mayo alınıyor. Ta Burhaniye'ye plaja götürülüyor.
Ne varmış yani Samim? Ha?
E madem öyle erkek tarafının kurmay hatunlarıyla hamamda bir randevu ayarlayaydın. Ha?
Lan aptal. Yer mi senin kız kardeşin bunu ha? Cin gibi kız bu cin. Başlardı. Hayvan mı alıp satıyorsunuz? Ben atmayayım. Dişlerimi de görmek istiyor musunuz? Efendim gerzeklik yapmayın falan diye cav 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 kavga çıkarmaya.
Neciymiş peki bu herif? Yani ne iş yapıyormuş?
Ay adam ne güzel arıcıymış işte ya. 725 tane kovanı varmış herifin. Petek petek. Kavanoz kavanoz bal Samim. Kendisi de bal gibi adammış. Sıdıka! Hadi çocuğum aç güzelim benim. Bir tane kızım aç kapıyı hadi.
Anne, ya ben deneyeyim bir de. Geç sen buraya.
Sıdıka! Sıdoş! Ya kızım, hakikat beraber gidecektik tatile ya. Yani annemler bir saat sonraki otobüsle falan geleceklerdi. O Sinop'taki hala beraber yani.
Şişt, geliyor geliyor, devam et.
Bana bak, yani işte görücü şeysi kızım ya. Bak ben de alet olmuş gibi oldum ama hep senin saadettin için yani. Hem biliyor musun o herif var ya herif arıcıymış ya, arıcı.
Konuş konuş, geliyor.
725 tane kovanı varmış adamın ya. Yani ailemizi bala boğar bala. Baba bak espriye bak şimdi. Ebalo ebalo. <laughs> Duydun mu? Ebola virüsü laf esprisi yaptım Sıdıka gene. <laughs> Sen dışarı çık, bu espriklerden daha ben sana çok yapacağım çok. <laughs> Bak söz bak, Burhaniye'ye falan gitmiyoruz tamam mı? O görücü şeysini de unut. Yok öyle bir şey. Doğru direkt Bodrum yani. He?
Sus! Ebolasıca salak yalancı!